Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kitab-ı Salah otuz üçüncü bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babu hakkil buzaki bil yedi minel mescidi. Konumuz mescitlerin, camilerin temizliği. Bu konuda İmam Buhari hemen hemen aynı manaya gelen pek çok hadisi şerif naklediyor. Bu hadisi şerifleri her zaman olduğu gibi yine senetleriyle beraber okuyoruz. Yani sevgili Peygamberimizden İmam Buhari Hazretlerine kadar dalga dalga, nesil nesil bu hadisi şerifleri rivayet eden o değerli hadis alimlerin isimlerini anarak naklediyoruz. Tabi hadis-i şerif okumaları dersinde tarih boyunca izlenen metot senediyle hadislerin okunmasıdır. Yani bize nakledilen İslami hükümlerin, imamların, alimlerin, fakihlerin şahsi içtihatları olmadığını, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler çerçevesinde ortaya konan hükümler olduğunu öğreniyoruz. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uygulamalarının İslam hukukunda, İslam fıkhında son derece önemli olduğunu görüyoruz. Tabi vaaz üslubuna, sohbet üslubuna, davet ve irşat üslubuna alışık olanlar için böyle hadis-i şerifleri hemen aynı manada hadis-i şerifleri peş peşe dinlemek bazen farklı gelebiliyor veya sıkıcı gelebiliyor. Ama hadis-i şerif okuma, dinleme, anlama, bunları başkalarına nakletme, yaşama ve uygulama zevkini, tadını alanlar için hadis-i şerif meclislerinin bambaşka bir lezzeti, bambaşka bir güzelliği var. Sanki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önümüzde. Sanki bize hitap ediyor. Sahabe-i kiramın şahsında kıyamete kadar gelecek bütün müminlere hitap ediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifleri yüz binler, milyonlarla ifade edilse de cümle olarak bakıldığı zaman, yani birçok e, görüşler olmasına rağmen on bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Yani bir insanın hayatına böldüğünüz zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çok az ve çok özlü konuştuğunu görüyoruz. Bir öğrenci yurdundaydım.
Bir tıp öğrencisi, hocam dedi, ben bu hadis derslerinde şunu anladım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü buyurdu ki, sevgili Peygamberimiz buyurdu ki denilmektedir. Hemen hemen bütün hadisi şeriflerde. Yani Peygamberimizin büyük bir kürsüsü var, buyuruyor, emrediyor. Şöyle yapın, böyle yapmayın. Benim zihnimde böyle bir, onun ifadesi, Peygamberimiz silüeti beliriyor. Doğru mu dedi. Tabi bu kanaat doğru bir kanaat değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuran, emreden, yasaklayan değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tatlı ifadeleriyle, o güzelim üslubuyla seven, sevdiren, tebliğ eden, irşad eden, eğiten, yol gösteren, öğreten bir eğitimci sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. O emretmiyordu. Onun sözlerinden çok uygulaması, tatbikatı, yaşayışı, duruşu, aleyhissalatü vesselam Efendimizin muamelesi, ahlakı insanlara yetip artıyordu. Bir an onu görenler sahabi oluyordu. Onun meclisinde biraz bulunanlar artık tarihe ilk nesil, örnek nesil olarak, altın nesil olarak geçiyordu. Evet, Rabbim de onları sevenlerden, o yolda yürüyenlerden eylesin. elli beşinci hadisi şerif. Haddesena Kuteybe. Kale haddesena İsmail ibn Cafer. An Humeydin an Enes'in radıyallahu anhu. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ra'a nuhameten fil kıble. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıble tarafında bir burnundan insanın çıkan kurumuş bir şey gördü. Feşakka zâlike aleyh. Bu ona çok ağır geldi. Tertemiz, o nezih, o gül gibi Peygamberimiz böyle bir şeyi görünce çok üzüldü. Hatta ru'ye fi vecihihi, yüzünde bu hoşlanmaması apaçık görüldü. Fekame kalktı, fehakkehu, onu kazıdı. Biyedi, eliyle kazıdı. Fekale ve şöyle buyurdu. İnne ahadekum izâ kâme fî salâtihi fe innehu yunaci rabbehu. Gerçekten sizden biriniz namaza durduğu zaman Rabbine iltica ediyor, Rabbine yakarıyor, Rabbisine yalvarıyor. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda duruyor.
Ev inne rabbehu beynehu ve beynel kıble. Rabbi onunla kıble arasında. Sanki Cenab-ı Hak önünde ve Cenab-ı Hakk'a yönelmiş. Fela yebzukanne ahadukum kıbele kıbletihi. Sakın sizden biriniz kıbleye doğru tükürmesin. Velakin an yesarihi ev tahte kademeyhi. Namazda mutlaka böyle bir şey, rahatsızlık icabı olabilir. Yani böyle bir şey olursa sol tarafına, ayağının altına tükürsün. Tüm ehade tarafe ridaihi fe basaka fihi veya elbisesinin bir ucunu alıp en azından ona tükürsün. Sümme radde ba'dahu ala ba'd. Sonra ovuştursun. Fekal ev yef'alu hakeza, bir de gösterdi. Kıble tarafına tükürmeyin. Cenab-ı Hakk'a hitap ediyorsunuz. Cenab-ı Hakk'a hitap ederken elbette namazda tükürmek, sümkürmek namazın edebine aykırı. Dolayısıyla abdest alan Müslüman bu manada hazırlıklı olacak. Zaten namazdan önceki kıldığımız o revatip sünnetleri de farzlara bir hazırlık niteliğinde. Yani abdest sünnete, sünnet farza hazırlık niteliğinde gönlümüzü namaza vererek ve namaz kıldığımız yerde bizi meşgul edecek bir şeyin bulunmamasına özel göstermemiz gerekmektedir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu noktadaki uyarıları elbette çok önemli. Henüz cahiliye dönemi. Dağdan, bayırdan, vadiden, çölden gelmiş insanlar. Ama kısa bir müddet içerisinde öyle bir eğitime tabi tutuldular ki tertemiz, gül gibi insanlar oldular ve dünyaya medeniyeti, dünyaya insanlığı, ahlakı onlar öğrettiler. Rabbim razı olsun.